Arabaya bindiğinden beri hiç susmadın ya. Başım şişti.
İyi be. Sen de sohbet etmeyi unutmuşsun. Ya Kemal'in evi de buralarda bir yerde değil miydi?
Şeytan görsün.
Aa! Dünya Hanım'a bak sen. Ne yere bakan yürek yakan cinsten. Görüyor musun sen hanımefendiyi? Demek izin gününde bu yüzden süslenip püslenip <laughs> Kemal'le buluşmaya gelmiş meğer. Ya Sinan biraz yavaşla. Ay dünyayı sinirleniyorsun, arabadan çıkarıyorsun sinirini. Hayır yani bu kızda ne buluyorsun anlamıyorum. Herkese mavi boncuk dağıtan cinsten. İzin gününde koşa koşa gelmiş Kemal'le görüşüyor. Konakta desen Noyan Bey'le karşılıklı içki içiyor. Seninle durumları zaten bambaşka bir boyut.
Ya ne diyorsun sen Pelin ya? Ha? Ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ben cevap vermedikçe sen iyice haddini aştın. Kes sesini, önüne bak.
Gerçekler bunlar Sinancığım. Kusura bakma.
Ya Pelin sus dedim sana, sus sus.
Susmamı istiyorsun çünkü gerçekler işine gelmiyor değil mi? Ay, dünyanın telefonunu görmedin mi? Noyan Bey almış belli ki. Yoksa dünya o son model pahalı telefonu tek başına nasıl alsın ki? Yani aralarından da su sızmıyor görüyorsun.
İn aşağı.
İnmeyeceğim.
İn aşağı Pelin.
Saçmalama Sinan, bilmiyorum burayı, nasıl gideceğim konağa?
İn dedim sana Pelin, in. İn.
İyi.